Karla kaplı dağların derinliklerinde yer alan bir köyde yılbaşı gecesi büyülüydü. Eski saat kulesinin altındaki meydanda toplanan köylüler kristal küre yükseltti. Yeni yıl yıldızının ışığıyla kristal, en saf kalbe bir dilek verecekti. Köyde nazikliğiyle tanınan, güzelliği en basit şeylerde bulan Lila adında bir kız vardı. Ancak neşeli görünümüne rağmen Lila ailesinin çiftliğini kaybetme korkusuyla üzgündü. En büyük dileği ailesine refahı geri getirmek ve köyde kimsenin aç kalmamasını sağlamaktı. Köy yılbaşı hazırlıkları yaparken ormanda saklanan gölgeli bir figürün söylentileri yayıldı. Rüyaların toplayıcısı olduğu söyleniyordu. Fazla umut edenlerin dileklerini çalıyor. Birçok köylü korkuyordu ama Lila, meraklı ve cesur, gerçeği öğrenmek için ormana girdi. Ormanın derinliklerinde soluk gümüş ışıkla parlayan eski, kıvrılmış bir ağaç buldu. Altında gölgelerle örtülü bir pelerin giymiş antik bir figür olan toplayıcı oturuyordu. Korkutucu olmak yerine figür yorgun ve hüzünlü görünüyordu. "Diğerlerinin dileklerini neden alıyorsun?" Lila nazikçe sordu. Toplayıcı derin bir nefes aldı. "Onları almıyorum, onları koruyorum. Dilekler kırılgandır ve çoğu zaman bencil arzulara harcanır. Sadece en saf kalpler onları gerçekleşmeye taşıyabilir." Figürün sözlerinden etkilenen Lila, ailesi ve köyü için dileğini ona anlattı. Toplayıcı ona baktı. Gölgeli biçimi yumuşadı. "Dilin onurlu," dedi, "ama gerçek sihir fedakarlık gerektiriyor. Köyünü kurtarmak için kendi mutluluk şansından vazgeçer misin?" Lila sadece bir an tereddüt etti ve ardından başını salladı. "Eğer bu başkalarına neşe ve umut getirecekse, o zaman evet." Toplayıcı yüzyıllardır ilk kez gülümsedi. Ona küçük bir gümüş yıldız verdi ve saat on iki olduğunda kristal orbun üzerine koy dedi. Dileğin yeni yıl yıldızını yönlendirecek. O gece, gece yarısı yaklaşırken Lila elinde gümüş yıldızla kristal orba tırmandı. Köylüler, yıldız orbla birleşirken meydanı aydınlatan parıltılı bir ışık yayarken hayranlıkla izlediler. Saat on iki olduğunda yeni yıl yıldızı gökyüzünde belirdi. Kar eridi, mahsuller filizlenmeye başladı ve köylüler yeni bir umut hissetti. Toplayıcı ona fısıldadı. "Senin gibi saf bir kalp, neşeden mahrum kalmaz. Yeni yıla bak ve ödülünü bulacaksın." Köylüler kutlama yaparken Lila yıldıza bakarak derin bir huzur hissetti. Dileğinin köyünü kurtarmakla kalmayıp herkese fedakarlık ve umudun gücünü hatırlattığını biliyordu. Gece yarısı yıldızının efsanesi yayıldı. Köy, her yılbaşı gecesi zamanın dönüşünü kutladı.